En son ne zaman kıyafet alışveriş yaptınız?
2 sene önce.
Alamıyor muyuz yeni kıyafet?
Alamıyoruz.
Maddi durumlar zor yani. Halkın durumu.
Tabii zor. Şu anda çok perişan yani.
Kot falan giyiyor muyuz?
Kot mu?
Kot pantolon. Kot mu kumaş mı?
Kot da giyiyoruz, kumaş da giyiyoruz da. Tabii alabilirsek giyiyoruz, alamazsak sıfır.
Alamıyoruz yani şu an.
Ya alamıyoruz yani.
Nasıl olacak abi bu durum? Nasıl düzelecek yani?
<clears throat> Şimdi şu durumda var ya. Hani 650 tane mi 600 milletvekili var ya.
Onlar kot giyiyor mudur?
Ya adam kuzu kaburga yiyor 5 liraya. Ben akşama kadar çalışıyorum, lahmacun yiyorum 80 liraya. Düşünebiliyor musun?
O zaman onlar
Ve aldığım maaş kaç lira benim? Ben emekliyim, 7,5 lira.
7,5. Çalışmıyoruz başka yerde.
Yani 7,5 lira. Hadi buyur. Ha beni bırak. Vatandaş yani genel olaraktan şeyini bırak. Asgari ücret 12 lira. Ev kirası olmuş 15 lira. Ne yapacak bu adam? Bu adam ne yapacak yani?
Sıkıntı büyük.
Sıkıntı büyük. Bu adam ne yapacak? Bu adam ya çalacak, ya vuracak, ya da affedersin başka bir şey yapacak.
Ne gibi mesela?
Ne gibi ya? Karısını fuhuşa zorlayacak. Ne yapacak başka?
Yani millet pezevenk mi olsun?
Ya, yani olacağı mı? Aç. Abi bizim bu yanda bir laf vardır, tamam mı? Ben Karadenizliyim. Aç it fırın yıkar. Allah kimseye açlığına terbiye etmesin. Açlık adama her şeyi yaptırır.
Ahlakı da bozar açlık.
Her şeyi yaptırır. Açlığın yaptıramayacağı hiçbir şey yoktur. Tamam mı? Şurada cebinde sigarası olanı, cebinde harçlığı olana, tamam mı? Hiçbir şey yaptıramazsın. Çünkü adamın harçlığı var, cebinde sigarası var, ihtiyacı yok. Ama sigarası olmasın, cebinde harçlığı olmasın, ya 10 liraya adamı öldürür. 10 liraya adam vurur.
Bir paket sigara ediyorsun.
Bir paket sigaraya adam vurur. Ya bunu
Sonra yakar sigaradan bir tane.
yani çünkü zaten yok. Ne yapacak? Ha giderim diyor. Zaten devlet de yani beni besliyor diyeyim hapishanede diyor. En azından orada diyor yatarım diyor. En azından yatak yorgan derdim yok.
Yemeğim olur diyor.
Yemeğim olur diyor. Yatak yorgan derdim yok olur diyor. Yok diyor. Gider orada yatarım diyor. Doğru mu?
Sıkıntı ekonomiden fazla yani.
Ekonomiden çok fazla.
Ekonomiyi aşmış yani.
Ya açtı, açtı.
Ahlakı.
Her şeyi açtı. Her şeyi açtı. Tamam mı? Her şeyi açtı. Ha şimdi ben akşam sabah yatarken dua ediyorum ben. Bak emekliyim. Gene iyi kötü çalışıyorum. İş bulursa gidiyorum. Tamam mı? Ev kendimin. Tamam mı? Allah diyeyim yani kiracılara yardım etsin. Allah onlara yardım etsin. Çünkü iyi kötü bir emeklim var. İş bulursa gideyim çalışıyorum. Ev kendimin olduğu halde beslediğim 5 nüfus, tamam mı? Yetiremiyorum.